Şimdi sizlere kolay ve hoş bir bilmece, saklıyor onu iki hece. Çok güzel, aynı anda çok yüce, can verir her açan güle. Tatlıdır şeker gibi ilaç tüm dertlere, sımsıcak doğar şu kalbime. Benzemez gördüğüm çiçeklere, bilmecem hadi sizce ne? Bizce çok yüceyse melek, sımsıcaksa güneş, balla kaplı bir petek. Belki çok uzakta açan, güz gelince solan, en güzel kokan çiçek. Melek değil, kanatları yok uçmuyor güneş değil, sıcak ama o yakmıyor çiçek değil, çiçek gibi o solmuyor değil, değil, değilse bilmecem nedir?
Anneciğim seni çok seviyorum. İyi ki benim annemsin. Anneler günü kutlu olsun.
Gözyaşı döktüğümde, neşeli olduğumda ya da korktuğumda her zaman orada sen vardın. Her zaman orada olduğunu biliyorum. Seni çok seviyorum canım annem. Anneler Günü kutlu olsun.
Anneler Günü kutlu olsun. Sağlığınız için evde kalın. Anneciğim seni seviyorum.
Canım anneciğim seni çok seviyorum. Anneler Günün kutlu olsun.
Meleğim, annem, seni çok özledim. Anneler Günün kutlu olsun. Sana sımsıkı sarılacağım günleri dört gözle bekliyorum.
Anneciğim, evde tek başına kalırken, seni çok özlerken biliyorum ki sen birçok insana özveriyle sağlık hizmeti veriyorsun. Seninle gurur duyuyorum. Anneler Günü kutlu olsun canım annem.
Anne seni çok seviyorum. Baba dinozor. Anne ben seni çok seviyorum.
Anneler Günün kutlu olsun. Yeniden söylüyorum. Limon alabilirsiniz. Anneciğim, anneler günün kutlu olsun. İyi ki benim annemsin ve dünyadaki en iyi annesin. Başkalarına kötülemek diye olmasın ama bu da bence dünyadaki en iyi anne.
Anne, ağaç olsam dal olurum, yaprak olurum sana gelirim. Seni seviyorum. Anneler Günün kutlu olsun. Muah! Canım annem, seni çok seviyorum. İyi ki varsın. İyi ki benim annemsin. Anneler Günün kutlu olsun. Bay bay.
İyi ki benim annemsin.
Seni seviyorum.
Melek, seni çok seviyorum. Anneler Günü kutlu olsun canım anneciğim.
Anneciğim seni çok seviyorum. Her zaman kalbimdesin.
Anneciğim seni çok seviyorum. İyi ki benim hayatımdasın. İyi ki benimle birliktesin. Anneler günün kutlu olsun.
Anneciğim, anneler günün kutlu olsun. Seni çok seviyorum.
Canım anneciğim, sen ilk önce benim, sonra hastaların kahramanısın. İyi ki benim annemsin. Seni çok seviyorum.
Çiçek gibi o solmuyor melek değil. Bu bir tek anne anne.